Ne dersiniz? Altın fiyatları her geçen gün yeni bir rekorla karşımıza çıkıyor. Hem dışarıda ons tarafında hem içeride gram altın, neler göreceğiz bundan sonra?
Orta ve uzun vadede altın fiyatlarındaki yükseliş beklentimiz yine devam ediyor. Bu yılın zirvesi olarak takip ettiğimiz seviye iki bin yedi yüz seksen dolar seviyesi. Geçen hafta düşüşle haftayı tamamlamıştı. Ee, bu haftaya baktığımız zaman da yükselişle haftayı tamamlıyor. Ee, bugün gün içinde sabah saatlerinde iki bin yedi yüz on dört dolar seviyesini e, ons altın, üç bin yüz on dört serbest piyasalarda gram altın tarihi zirvelerini yeniden test etmiş oldu. Ancak kişisel olarak benim tercihim bu seviyelerden alım yapılmasının çok uygun olmadığını şahsen düşünüyorum. Her ne kadar orta ve uzun vadedeki beklentimiz pozitif yönde olsa da e, yine kar satışlarını beklemek biraz daha e, iyi olur diye düşünüyorum. Nedenlerine bakacak olursak, şimdi altın ithalat yasağından dolayı biz Türkiye'de zaten yaklaşık iki bin beş yüz üç bin dolar aralığında pahalı altın alıyoruz. Ons altın tarafında da bu kadar yükselişler varken bu fiyattan alım yapmak bence çok da kazandırmaz. O kar satışlarını beklemek gerekiyor. Neden bu kadar yükseldi? Başlıklarımız şu, e, tabii ki Amerika'daki gelen verilerin iyi olması altın tarafını pozitif yönde destekledi. Yani Fed'in yirmi beş baz puanlık faiz indirim ihtimali güçlendi. Diğer yandan jeopolitik gerilimler tarafında artış var. Yine Orta Doğu'daki ateş çemberi artıyor. Bu da altın tarafında canlı tutmaya devam ediyor. Yine altın gümüş rasyosundaki rasyonun yükselmesi. Dolayısıyla altın fiyatları buradan da pozitif yönde etkilendi ve haftayı da yükselişle tamamlayacak gibi duruyor. iki bin beş yüz seksen iki bin altı yüz seksen dolar aralığı bizim radarımızda olan fiyatlamaydı. iki bin altı yüz dolar sevi-, iki bin altı yüz seksen dolar seviyesinin üzeri kırıldı. E, yıl sonuna kadar iki bin yedi yüz seksen dolar direncini takip ediyor olacağız. Ancak kısa vadede kar satışlarına e, ve düzeltme hareketlerine dikkat etmek lazım. E, iki bin beş yüz seksen dolar destek seviyesine geçerliliğini korumakta. E, iki bin beş yüz seksen dolar seviyesine kadar bence e, beklemenin daha doğru bir karar olduğunu düşünüyorum.
Özellikle altına da birden fazla yatırım yöntemi var. Altın fonları var, fiziki altın var. Bir de bir süredir hayatımızda olan altın sertifikasını konuşuyoruz. E, darphane altın sertifikası ve e, gram altın fiyatında ayrışmaları konuşmuştuk İslam Bey, ama sonrasında bu makasın kapanmaya e, doğru çalıştığı bir tablo. Ne dersiniz e, oradaki fiyat hareketliliklerine, hem altın sertifikası hem de gram altına?
Evet. Şimdi e, altın tarafında yatırımcılar e, çeşitli hamlelerle altın yatırımını sürdürüyorlar. Fiziki altın yatırımı yapanlar yine e, fiziki talebini devam ettiriyor. Uzun vadeli bir yatırımcı olduğu için e, genelde kuyumculardan fiziki olarak alıyorlar. Veya e, Darphane sertifikası veya E R platform üzerinden alım yapıyorlar. E, bunu sanal olarak biriktirip fizikiye çevirebiliyorlar veya bankadan alımlarını devam ettiren yatırımcılar da var. E, tabii bankalardaki bu makas aralığıyla alakalı sorun hala kalkmadı. Alım satım noktasında ciddi bir zarar ettiriyor bu makas aralığı ve genelde yastık altına vatandaşları daha çok yöneltiyor. E, bankalardaki alım satım makas aralığını göz önünde bulundurduğumuz zaman, ithalat yasağından dolayı iki bin beş yüz üç bin dolarlık işçiliği üzerine koyduğumuz zaman e, sanal ortamda varlıklar biraz daha pahalıya geldiğini söyleyebilirim.
Şimdi bir de gümüş diyelim, orada da e, aslında yeni rekorların karşımızda olduğu bir tabloyu konuştuk. Gümüş altın fiyatlamalarından doğrudan etkileniyor.
Evet.
Altında yön yukarıysa gümüşte de yön yukarı görüyoruz bunu ama gümüş sadece kıymetli bir metal değil, aynı zamanda endüstriyel bir metalden bahsediyoruz. Dolayısıyla güneş enerjisine ilişkin başlıklar, yenilenebilir enerjide kullanılıyor olması, özellikle Çin'deki rakamların gümüşü etkilemesi. Ne dersiniz gümüşteki bu yıl yüzde otuz üçlük performansa?
Yani gümüşün ons tarafta yüzde otuz üçlük, gümüşün gram fiyatında yüzde elli ikilik bir getiri var e, bu on aylık süreç içerisinde. E, gümüşün performansının her zaman iyi olacağını ben tahmin ediyorum. Özellikle iki bin yirmi dört yılına ilişkin analiz raporumda yatırımcılara yine e, iki bin yirmi dört yılının şampiyonu gümüş olacak öngörüm vardı. iki bin yirmi beş yılı için öngörüm aynen geçerli. iki bin yirmi beş yılının yine şampiyonu gümüş olacağını ben tahmin ediyorum. Ancak altın gümüş rasyosundan kaynaklı iki bin yirmi beş yılında gümüşün getirisi iki bin yirmi dört yılına kıyasla iki kat daha fazla olabilir diye tahmin ediyorum. Tabii altın gümüş rasyosu burada önemli. seksen dört seksen beş bandında gezinmeye devam ediyor. Orta vade veya uzun vadedeki beklentimiz yetmiş iki seviyesi. iki bin yirmi dört yılında doksan iki seviyesinden yetmiş beş seviyesine kadar gerilemişti. Tekrar iki bin yirmi beş yılında, iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde yetmiş iki seviyesini beklemeye devam ediyoruz rasyo tarafında. E, bence portföylerde altın tarafında, gümüş tarafında yatırım yapan yatırımcısının gümüş tarafına biraz daha e, ağırlık vermesi <clears throat> önemli olacaktır iki bin yirmi beş yılı için. iki bin yirmi beş yılında e, özellikle rasyonun daha çok konuşulacağı bir dönem bizi beklediğini şahsen düşünüyorum. E, fiziki tarafta gümüş biraz daha talep görüyor. Özellikle fiyatının altına kıyasla daha ucuz olması, e, iletken özelliğini de burada eklemek lazım. Yine sağlık ve tıp salonu, e, sektöründe çok kullanılan fiziki bir emtia. Çin tarafında daha çok talebi görülüyor. E T F'lerde daha çok çıkışı olduğunu gözlemliyoruz. Dolayısıyla gümüş e, hazırlığı yapmak isteyen yatırımcısı iki bin yirmi beş yılının hazırlığını şu anda yapmalı. Yine bugüne kadar gümüş farkındalığı olmayan E, genelde yatırımcılarımız veya vatandaşlarımız gümüşü her iki türden alabiliyorlar. Yani bankalardan gümüş hesabı da açabiliyorlar. Yine kapalı çarşı piyasasından veya rafinelerin üretmiş olduğu rafinelerden sipariş vermek suretiyle fiziki gümüşlere ulaşabiliyorlar. E, hem fiziki hem sanal ortamda bu varlıklarını yine artırabilirler. Gümüşün gram fiyatı şu anda otuz beş lira yirmi yedi kuruş seviyesinde. iki bin yirmi beş yılındaki öngörüm gümüşün gram fiyatında elli lira seviyesi. Gümüşün ons fiyatında da kırk beş dolar seviyesini beklemeye sürdüreceğim.
Şimdi e, bir de özellikle dolar T L değil mi? Özellikle doların e, dolar endeksinin güç kazandığını takip etmiştik. E, gelen veriler güçlü, resesyon endişelerinden uzaklaştık.
Evet.
Yumuşak iniş senaryosu güçlendi. Dolayısıyla elliden yirmi beşe zaten beklentiler indi. Dolar endeksinde de yön yukarıydı. Ne dersiniz orası için?
Ben dolar endeksinde negatif görünümün devam etme ihtimalini kuvvetli görüyorum. Şu anda yüz üç elli bir dolar seviyesinde. yüz dolar seviyesinin altına tekrar sarkma ihtimali var. Geçen ay on sekiz Eylül'de Amerika Merkez Bankası Fed'in elli baz puanlık faiz indirimiyle birlikte doksan dokuz seviyesine kadar geriledi. Tekrar yüz üç seviyesinin üzerine attı kendini. Doları çok zayıf tutmak istemiyorlar ama güçlü dolar hem Amerika için hem de piyasalar için risk oluşturmaya devam ediyor. Ben e, yine doksan yedi seviyesiyle alakalı beklentim devam ediyor dolar endeksinde. Dolar endeksinin bu hareketiyle birlikte yine dolar karşısındaki varlıklarda bir toparlanma söz konusu olabilir. E, dolar endeksi tarafında e, direnç seviyesi olarak yüz üç seksen dolar seviyesini takip edeceğim. Aşağıda doksan yedi seksen dolar seviyesi var. doksan yedi seksen, yüz üç seksen bu bant aralıklarında oyalanabilir. Ama e, tekrar e, şu anda yüz üç elli bir dolar seviyesinde olan dolar endeksinde muhtemelen tekrar e, yüz iki elli dolar seviyesine kadar önümüzdeki hafta geri çekilme ihtimali kuvvetli.
Şimdi özellikle dün E C B'den gelen faiz kararı yirmi beş baz puanlık indirim, para piyasaları Mart ayına kadar üç faiz indirimi daha fiyatlıyor da.
Evet.
Euro'da da gerilemeler, Euro dolar son iki ayın en düşük seviyesi, içeride de Euro T L otuz sekizden otuz yedi nokta bire geldi. Orada neler beklersiniz?
Euro son iki haftadır dolara kıyasla daha negatif ayrıştı. Burada alternatiflere baktığımız zaman dolar mı euro mu alternatifi, euronun biraz daha cazip olduğunu şahsen düşünüyorum. Ama yine son iki haftadır euro yatırımcısını şu konuda uyarıyorum. bir sıfır beş seviyesine kadar, yani ilk önce bir sıfır sekiz güçlü bir destek seviyesi. Buradan tekrar tepki alımıyla bir on seviyesi. Ama e, ben tekrar bir sıfır beş seviyesine kadar gerilim ihtimali de güçlü görüyorum. Ee, özellikle e, Dolar endeksinin yüz üç elli seviyesinde olduğu, euro dolar paritesinden bir sıfır sekiz otuz yedi seviyesinde olduğu bir ortamda Euro'nun dolara kıyasla orta ve uzun vadeli yatırımcılar için biraz daha fırsat verdiğini şahsen düşünüyorum. O yüzden e, şu anda e, altın alır mıyım? E, bireysel olarak e, biraz beklerdim kar satışlarını. Gümüş tarafında da beklerdim. Doları zaten çok zayıf gördüğüm için beklenti bana uymuyor.
Evet.
Ama euro biraz daha avantajlı geliyor.